Canlı Canlı Cash kanalından merhaba arkadaşlar. Ee, çok güzel bir haftaya başlıyoruz. on bir Ocak tahminleriyle beraber, Gambler'la beraberiz. Evet, geçen hafta tahminlerimiz gerçekten çok başarılıydı. Gambler'ı tebrik ediyorum. Tek tek verdiğimiz bütün maçlar geldi. Kombineciler için verdiklerimiz de geldi. Özel derbi analizine verdiğimiz tahminler de aynı şekilde. Tebrik ediyorum Gambler.
Teşekkür ediyorum. Selamlar herkese arkadaşlar. Bol şanslar diliyorum. Yine çok güzel analizler çıkardık. Ee, umarım başarılı oluruz. E, nitekim de bir önceki videomuzda ayrıyetten bir e, Napoli skorumuz vardı. Keşkoyun. Hatırlıyor musun? iki sıfır veya üç sıfır gibi bir skorla biter demiştim. E, Napoli skorumuz da geldi. E, iki sıfır gibi bir e, skorla bitti. E, değerlendiren arkadaşlara tebrik ederim. Ayrıyetten kombine tercih olarak verdiğimiz e, tüm bahisler gelmiş oldu böylelikle. Değerlendiren arkadaşlara tebrik ederim.
Evet, skor için de ayrıca tebrik ederim. Skor tahmini yapmak çok zordur. Ee, çok isabetli tercihler yapıyoruz skorlarla alakalı da. Gerçekten harikasınız. Ee, Cash Team ekibi Gambler'la çektiğimiz videolar da harika bir şekilde gidiyor arkadaşlar. Bunlarla alakalı siz de yorumlarda bunu belirtirseniz çok memnun oluruz. Beğenilerde de desteğinizi bekliyoruz. Hemen herkes yayınımızı öncelikle beğenelim. Ee, yorumumuzu dinledikten sonra da yorumlarınızı da sol, e, bekliyoruz. Herkes yorumları yapsın. Evet, bugün e, üç tane değerli karşılaşmamız var. üç maçta Fransa'dan. E, ilk karşılaşmamız Paris Saint-Germain Angers. İkinci karşılaşmamız Strasbourg Lens. Üçüncü karşılaşma Troyes Marsilya karşılaşması. Çok değerli üç tane analiz var. E, bunları tek tek şimdi hemen Gambler'a soracağım. İlk karşılaşmamız ligin ilk sırası ve ligin son sırasındaki takımı bir araya getiren maç. E, bu maçta e, düşüncen öne çıkan e, durum nedir? Gambler.
Evet, e, P S G'yi zaten e, Fransa'da takip ettiğimiz takımlardan biri. E, nitekim de e, maçları bayağı gollü geçiyor. E, şu anda dediğin gibi e, birinci sıradalar. Geçen hafta da e, ilk mağlubiyetlerini aldılar Lens takımı tarafından. E, şu an ikinci sırada olan Lens var. E, önceki haftada maç yaptılar. üç gibi bir üç bir gibi bir skorla evinde Lens yendi. E, şu anda da Angers'la maç yapacaklar. E, açıkçası ligin en son sırasında olan bir Angers takımı var. E, toplam sekiz puandılar, sadece on yedi maçta sekiz puan topladılar. E, ligin berbat takımlarından biri. Ama genelde e, gol Bayağı gol yiyorlar. Yani on yedi maçta toplam otuz yedi gol yediler. E, Paris Saint-Germain'i de takip ediyoruz zaten. Ortalama üç dört gol e, bulabilen bir takım. E, bu maçı da ben es geçmeyeceklerini düşünüyorum. Analiz anlamda şöyle baktığımız zaman ben e, golleri Paris Saint-Germain tarafından e, bekliyorum. E, ona göre arkadaşlar e, takip edip değerlendirsinler. Yani en az üç, dört, e, hatta beş gol bile çıkabilir Paris Saint-Germain takımı tarafından. Açıkçası Angers'a fazla bir şans vermiyorum. Bu maçta gol bulmayabilir. E, o açıdan e, takip edecek olursak e, canlıdan takip eden arkadaşlar için önerim ilk yarı bir gol bekliyorum. E, ilk yarı sıfır buçuk üst seçeneğini değerlendirebilirler. E, yurt dışından takip eden arkadaşlarımız varsa ilk yarı bir üst seçeneğini e, değerlendirebilirler. Açıkçası ilk yarı için iki gol çıkma imkanı bile var. E, tabii ki de bu maç için maç geneli bir buçuk üstü bizim için güven bahisidir. Ayrı, ayrıyetten kombineci arkadaşlar için önerim ise e, ben Paris Saint-Germain'in takım olarak üç gol atacağını düşünüyorum. Yani ev sahibi takım olarak üç gol atabilir. Hatta dört gol bile atabilir. E, buna istinaden de kombineler arkadaşlar ev sahibi yönünden iki buçuk üst, ek, iki buçuk üstü ekleyebilirler. E, tabii ki de maç geneli üç buçuk üste kadar da çıkacağını düşünüyorum. E, burada canlıdan takip eden arkadaşlar takip edip değerlendirebilirler. E, bu maç için de analizlerimiz bu şekildeydi.
Teşekkürler e, Gambler. Yani Paris Saint-Germain'in e, maçı farklı bir şekilde kazanacağını düşünüyorsun. Buna bağlı olarak da ilk yarı sıfır beş üst bir üst maç genelde iki buçuk üste kadar taşınabileceğini düşünüyorsun. Taraf e, olarak kombinecileri de e, Paris Saint-Germain iki buçuk üst tercih tavsiye ettin. E, evet arkadaşlar, canlıdan takip edip hatta skorun üç sıfır dört sıfırlara kadar taşınabileceğini belirtti Kepler. Bilginiz olsun diye. Diğer karşılaşmamız Strasbourg Lens karşılaşması. E, bu karşılaşmada e, yine aynı şekilde bir e, üstten bir alttan bir takım karşılaşıyor. E, ligin zirvesi ve altı bu hafta karşı karşıya gelmiş Gambler.
Evet, kesinlikle öyle. Ee, bir sonraki maçımız Strasbourg Lens maçı. Az önce de dile getirmiştik Keşkoyun. Lens evinde Paris Saint-Germain gibi güçlü bir takımı e, üç bir yendi. E, bu maçı da kazanmak isteyeceklerdir. Şu an e, Paris Saint-Germain birinci sırada zaten. E, Lens de ikinci sırada. Aralarında dört puan var. E, bu puan farkını kapatmak isteyeceklerdir. Açıkçası e, bu maçın da gayet keyif-, keyifli ve zevkli geçeceğini düşünüyorum. E, Strasbourg ise küme düşme e, potasında şu an için. Ama genel anlamda şöyle bir maçlarına baktığımız zaman e, bayağı gollü geçiyor. Yani gol atıp gol yiyen bir takım. E, Lens'i de zaten takip ediyoruz. Az önce de dile getirdik. O açıdan ben bu maçın da keyifli geçeceğini düşünüyorum. Canlıdan takip edecek olan arkadaşlar için önerim. Ben ilk yarı bir gol bekliyorum. Yani ilk yarı sıfır buçuk üst seçeneğini değerlendirebilirler. E, tabii ki de maç geneli bir buçuk üstü bu maç için güven bahisimdir. Kombineci arkadaşlar için e, önerim ise e, ben bu maçın iki buçuk üste kadar taşınacağını düşünüyorum. E, iki buçuk üst seçeneğini e, kombinelerinde değerlendirebilirler. Ayrıca bir K G var, gelme imkanı var. E, dediğimiz gibi Strasbourg e, gol atıp gol yiyen bir takım. Karşılık verebilir. Onu da canlıdan takip edip arkadaşlar değerlendirebilirler K G var seçeneğini. E, bu maçın da analizlerimiz bu şekildeydi. Değerlendirmek isteyenlere bol şanslar.
Evet, e, teşekkürler. E, Lens karşılaşması için ilk yarı sıfır beş üst, maç geneli bir buçuk üst güven bahislerimiz arkadaşlar. E, iki buçuk üstleri taşınabileceğini iletti. Kombineciler için maç geneli iki buçuk üst ve K G var seçeneğini ön plana çıkardık arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Troyes Marsilya karşılaşması. Bu karşılaşma da e, orta sıralarla yine üst sırayıyla ilgilendiren bir maç. İki takımı e, üçüncü sıradaki Marsilya ile on üçüncü sıradaki Troyes'u karşı karşıya getirdi. E, bu maçla alakalı hangi bahisini ön plana çıkartıyorsun Gambler?
Evet, e, Marsilya'da zaten e, üçüncü sırada, Lens'in hemen arkasında. Yani e, üst sıralardan kopmak istemeyecektir. E, dördüncü sırada olan Rennes takımı var. otuz dört puanda, Marsilya'da otuz altı puanda. Yani üst sıralardan kopmak istemeyecektir. Bu maçta da kazanmak isteyeceklerdir. Nitekim de Marsilya'nın son maçlarına baktığımız zaman e, genel anlamda maç geneli iki gol atan bir takım var karşımızda. E, şu ana kadar oynamış olduğu on yedi maçta otuz dört gol buldular. Yani ortalama iki gol atma istatistiğine sahipler. Ortalamada bir gol yiyen bir takım var. E, son maçlarına baktığımız zaman hep K G var bitmiş. E, yani bu maçta ben Marsilya'nın e, gol ve goller bulabileceğini düşünüyorum. E, Troyes ise bizim e, şey gibi, e, bizim ligde Karagümrük var ya, <laughs> Keşkoyun. <laughs> Onun gibi bir takım açıkçası. Maçları bayağı bir zevkli geçiyor. E, on yedi maçta toplam yirmi dokuz gol attılar ve otuz üç gol yediler. Yani her manada gol atıp gol yiyen bir takım. E, Marsilya'da keza o şekilde. E, ben bu maçın gayet keyifli ve zevkli geçeceğini düşünüyorum bahis anlamında. E, canlıdan takip edecek olan arkadaşlar için önerim, ben ilk yarı bir gol bekliyorum. Yani ilk yarı sıfır buçuk üst seçeneği değerlendirebilirler. Tabii ki de maç geneli e, bir buçuk üstü benim için güven bahisimdir. Kombineci arkadaşlar için önerim ise ben Marsilya'nın takım olarak iki gol atacağını düşünüyorum. Yani deplasman bir buçuk üst seçeneğini kombinelerinde değerlendirebilirler. Ayrıca zaten e, analiz ettiğimiz gibi iki buçuk üst sıralara taşınabilecek bir maç. iki buçuk, iki buçuk üst seçeneğini kombine, e, canlıdan takip edecek olan arkadaşlar e, takip edip değerlendirebilirler. E, Troyes evinde e, gol bulan bir takım. Maç genelde e, zaten baktığımız zaman e, gol buluyorlar. E, Marsilya'da gol yiyen bir takım. Bir K G var, gelme imkanı da var. Onu da arkadaşlar canlıdan takip edip değerlendirebilirler. Hepimizin bol şansı olsun.
Evet, teşekkürler Gambler. Son karşılaşması için de çok değerli tahminlerimizi aldık arkadaşlar. Yine e, kombineciler için K G var seçeneğini gelebileceğini söyledi. iki buçuk üste skor taşınabileceğini söyledi. Güven bahislerimiz maç geneli bir buçuk üst. E, ilk yarısından da e, sıfır beş üstü deneyebilirsiniz arkadaşlar. Evet, e, bu burada verdiğimiz tahminleri arkadaşlar tek tek almanız daha güzel kazançlar sağlatabilir size. E, ayrıyetten de kombineciler için de kombine tercihlerimizi iletiyoruz. Bunları birleştirip bize e, kuponları atanlar oluyor. Geçen hafta çok başarılı tahminler geldi. E, kuponları atan dinleyicilerimiz vardı. Tebrik ediyoruz eşlik edenlere. E, çok teşekkürler. E, bize eşlik eden herkes için. E, emeklerine sağlık Gambler. Çok güzel bir yayın oldu.
Teşekkür ederim Keşko'yun. Bugün için Fransa'dan ilerledik. Yani güzel bahisler olduğunu düşünüyorum. Ee, umarım yanılmayız. Ee, gayet keyifli ve zevkli geçer bahis anlamında. E, güzel kazançlar sağlayacağımızı düşünüyorum ben açıkçası. Güzel analizlerdi. E, şimdiden eşlik edecek olan arkadaşlara e, bol şanslar dileyelim. Artık bir sonraki videoda yayında artık görüşürüz arkadaşlar. Herkes kendine dikkat etsin.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, sizler de e, burada analiz ettiğimiz maçlarla alakalı yorumlarınızı, önerilerinizi yorumlara bekliyoruz. Ayrıyetten bu maçlarla alakalı skor tahminleriniz olursa ve başarılı olursa size özel gruplarımızda ağırlayacağız. Hepinize teşekkür ederim. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.